Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bu videomuzda İhlas Suresinin Arapça okunuşunu biz yapacağız. Ee, Arapça okuyamayanlar için görselimizde mavi olarak yazılan kısımda Türkçe yazılışını latin harflerle yazılışını sizlere yansıttık. Bizim okuduğumuz şekilde tekrar ederseniz harflerin tamamı, tamamen çıkış şekliyle beraber, olması gereken şekliyle beraber inşallah ezberlemiş olacaksınız. Şimdi biz okuyacağız. Sizler de tekrar edeceksiniz. Videomuzun sonunda da e, İhlas Suresinin mealini alt kısımda olduğu gibi size aktaracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. İhlas Suresinin meali de ki o Allah tektir. Allah samettir. Yani her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi de doğurulmamıştır. Hiç kimsenin çocuğu değildir. Ve o Allahu Teala'nın hiçbir dengi, hiç kimse yoktur şeklinde mealini de size aktarmış olduk kıymetli takipçilerimiz, izleyenlerimiz. Videomuzun hayırlara vesile olmasını, faydalı olmasını diliyoruz. Sizler de eğer faydalı olarak gördüyseniz videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.